Merhaba dostlar. Bugün Dünya Şiir Günü. Bütün şiir yürekli gönül dostlarının şiir gününü kutluyorum. Kaleminiz güçlü, ilhamınız daim olsun. Ben de yine daha öncesinde bir Dünya Şiir Günü vesilesiyle yazmış olduğum bir eserim var. Şiiri bir şiirle anlatmıştım. Şimdi sizlerle yine bu şiir adlı şiirimi, eserimi sizlere paylaşmak istiyorum. Hep beraber dinleyelim. Duygular sel olur düşer diline, gönülden kaleme söz olur şiir. Duygular sel olur düşer diline, gönülden kaleme söz olur şiir. Name name işler vurur teline, aşığın elinde saz olur şiir, saz olur şiir. Name name işler vurur teline, aşığın elinde saz olur şiir, saz olur şiir. Maziye dalarsın başa döndürür. Vurur gözlerine yaşa döndürür. Bazı gönülleri kışa döndürür, bazı gönüllerde yaz olur şiir. Düşünürsün akla gelir niceler, mısra mısra düşer derin heceler.
Duygular şelale, uzun geceler, bir sözün manası yüz olur şiir. Ayaklar uyaklar manzumu özler. İlhamın kaynağı zamanı gözler. Kalemin ucuna düşünce sözler, tarihe not düşer, iz olur şiir. Şairler, ozanlar yazar anlatır. Aşıklar dünyayı gezer anlatır. Herkesin gönlüne sızar anlatır. Kendini bulursun, biz olur şiir. Mollaoğlu derler bir garip ozan, bağlama elinde derdini yazan. Mollaoğlu derler bir garip ozan, bağlama elinde derdini yazan. Bazen bahar olur, bazen de hazan, yaz olur, kış olur, güz olur şiir, güz olur şiir. Bazen bahar olur, bazen de hazan, yaz olur, kış olur, güz olur şiir, güz olur şiir. Evet değerli dostlar, Dünya Şiir Gününüz kutlu olsun. Tüm şiir yürekli gönül dostlarına yine kaleminiz güçlü olsun, ilhamınız daim olsun diyorum.